Önce gramerde tense'lerle başlarım. Sonra modal'lar vardı değil mi? Sonra ne vardı? E, kelime ne olacak? Her gün on tane kelime ezberlesem ayda üç yüz tane kelime eder. Hiç fena değil. Ay bir de okuma vardı ya. Onca okumayı kim yapacak? Hiç de sevmiyorum gibi düşüncelerle boğulduğunuzu çok iyi biliyoruz. Hiç merak etmeyin. Sizi başarıya götürecek en doğru yol haritasına ulaşmak için artık doğru yerdesiniz. Sevgili Y D S ve YÖKDİL adayları, ben K dört English'ten Y D S uzmanı Hilal Hoca. on beş yıllık tecrübe, yüzlerce analiz edilen sınav ve soru, binlerce öğrenci tecrübesinden sonra sizin için bomba gibi bir kurs hazırladık. Bu kursun içinde yirmi saatten fazla ücretsiz ders videoları ve bu derslere ait iki yüz sayfalık P D F'ler, temel ve ileri seviye öğrenciler için hazırlanmış iki tane yol haritası mevcut. Siz de K dört English'le hayallerine ulaşmış, Y D S ve YÖKDİL engelini aşmış yüzlerce başarılı olan öğrenci arasına girmek ve bu ücretsiz kursa erişmek için hemen aşağıdaki butona tıklayın.